Konya Bilim Merkezi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi işbirliğiyle hazırlanan CERN sergisi Konya Bilim Merkezi'nde bilimseverlerle buluşuyor. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre kazandırılan Türkiye'nin TÜBİTAK destekli ilk bilim merkezi olan Konya Bilim Merkezi'nde yeni sergi alanları açılmaya devam ediyor. Son olarak dünyadaki en büyük bilimsel araştırma merkezlerinden sayılan ve kısa adı CERN olan Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi sergisi açıldı.
Bu sergi içerisinde evrenin oluşumunu, e, oluşumunda e, meydana gelen büyük patlama sonucu ortaya çıkan parçacıklar araştırılmakta ve bu parçacıklar e, dört büyük deneyle araştırılıyor. E, bu deney sonucu e, yeni teknolojiler ortaya çıkıyor, bilişimden sağlık sektörüne kadar. E, World Wide Web dediğimiz internet ağının temeli de yine bu merkezlerde atıldı.
ODTÜ ortaklığıyla hazırlanan ve CERN'de yapılan araştırmaların anlatıldığı sergi her yaştan ziyaretçiye hitap ederken bilimseverler CERN sergisiyle evrenin oluşumunu ve maddenin temel bileşenleri hakkında meraklarını gideriyor. Sergide ayrıca Atlas deneyi hayatımızı nasıl etkiledi? Standart modelin ötesinde ne var? Karşı madde neye karşı? Doğada olup biten her şeyin basit bir açıklaması var mı? Karanlık madde nedir gibi sorular cevap buluyor. CERN sergisi pandemi tedbirleri kapsamında hafta içi on ila on altı saatleri arasında ziyaret edilebiliyor. Dünyanın en büyük bilimsel araştırma merkezlerinden olan CERN laboratuvarı, İsviçre'nin Cenevre kenti yakınlarında İsviçre-Fransa sınırında yer alıyor. Bilim insanları burada dünyadaki en büyük ve en karmaşık bilimsel araçlarla maddenin en küçük bileşenini ve evrenin gizemini araştırıyor.